Aşk dediğimizde aklımıza birçok isim geliyor. Ancak hikayemiz daha ilk baştan beri yazılıyor. Aşkın kökeni ilk insanlara kadar dayanıyor. Belki de her şeyden daha eski, ne olduğunu bilmediğimiz ilk günahtan bile eski bir his varsa, bir gerçeklik varsa o da aşk. Tabii ki ilk başladığı yerde Adem ve Havva. Aşk bize Adem ve Havva'dan kalan eski bir yalan mı? Gelin hep birlikte aşkı her şeyiyle çözelim. Kaos'a hoş geldiniz. Aşkın kökeni insanlığın en kadim anlatılarından biri olan Adem ve Havva hikayesiyle başlıyor. Bu anlatıya göre Adem Tanrı tarafından yaratılmış ve cennette tek başına yaşamaya başlamıştır. Ancak yalnızlığı gidermek için Tanrı onun kaburga kemiğinden Havva'yı yaratır. Bu yaratılış aşkın sadece tensel değil, aynı zamanda ruhsal ve bütünleyici bir ihtiyaç olduğunu gösterir. Fakat bu aşk beraberinde bir başkaldırıyı getirir. Yasak meyveye uzanan el bir aşk uğruna kurulan tüm düzenin sarsılabileceğini gösterir bize. Adem ve Havva'nın cennetten kovulması aşkın bedelini ortaya koyar. Bilinç, acı, sorumluluk ve sürgün. Tanrı'nın bile öngöremediği ya da öngörüp göz yumduğu bu durum aşkın tanrısal düzene karşı bir açıklık olabileceği fikrini de güçlendirir. Adem aşkı uğruna sorumluluk alır. Havva aşkı uğruna laneti kabul eder. Bu aşkın doğasında bulunan fedakarlık, itaatsizlik ve irade üçgenini oluşturur. Ve aşkın da acılarla dolu zorlu hikayesi böylece başlamış olur. İnsanlık tarihinde aşk kahramanlık kadar merkezi bir temadır. Homeros'un İlyada destanında Paris'in Helena'ya olan aşkı bir savaşın başlangıcı olur. Aşk burada kadını değil bir ulusu harekete geçirir. Hint mitolojisinde Radha ve Krishna arasındaki aşk ilahi bir birliktelik olarak anlatılır. Japon efsanelerinde Tanabata hikayesi yıldızlar arasında bir günlüğüne kavuşan aşıkların özlemiyle bezeli bir efsanedir. Çin mitolojisinde ölümsüz aşıklar olarak bilinen Yang ve Zhu hikayesi ölümden sonra kelebeğe dönüşerek birleşen aşıkların anlatımıdır.
Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin gibi hepimizin duyduğu klasik aşk anlatıları ise Doğu kültürlerinde aşkın bireyi aşan mistik bir deneyim olduğunu gösterir. Bu anlatılarda aşk bir amaç değil, bir dönüşüm aracıdır. Mecnun çölde kendini bulur. Kerem yandıkça arınır, Ferhat dağları delerek insanüstü bir aşka ulaşır. Aşk burada fiziksel bir eylemden çok metafizik bir yükseliş ve yüceliştir. Aşk modern edebiyatında merkezinde yer alır. Tolstoy'un Anna Karenina'sı aşkın hem büyüleyici hem yıkıcı yanını gösterir. Anna'nın Vronsky ile yaşadığı aşk topluma karşı gelmenin, kendi içsel huzurunu aramanın ama sonunda trajediyle yüzleşmenin öyküsüdür. Kafka'nın mektuplarındaki aşk ise yalnızca arzunun değil, yabancılaşmanın ve ruhsal çöküşün ürünüdür. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi adlı romanı bir adamın aşk uğruna bir müze kuracak kadar takıntılı hale gelmesini anlatır bize. Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde eserinde aşk belleğin hatırlama sürecidir. Aşk bir kişiye değil, o kişiyle geçirilen zamanın yeniden üretimine yöneliktir. Albert Camus, Jean-Paul Sartre gibi varoluşçu yazarlar ise aşkı özgürlükle çelişen bir bağlılık biçimi olarak ele alırlar. Edebiyat aşkı ya ilahlaştırır ya da karanlık bir uçuruma sürükler. Platon ise aşkı ikiye ayırır: dünyevi ve ilahi. Gerçek aşkın amacı güzeli aramak ve Tanrı'da bulmaktır der. Ruh sevgiyle yücelir. Sophoklis'e göre aşk kaderdir. Birey seçemez. Aşk onu seçer. Bu anlayış tragedyalarda felaketin kaçınılmazlığını ortaya koyar. Schopenhauer ise aşkı iradeyle açıklar. Ona göre aşk bireyin değil, türün devamı için doğanın bir aldatmacasıdır. Bu görüşe göre bireyin aşkı sandığı şey aslında biyolojik bir yanılsamadır. Nietzsche ise aşkı bir güç meselesi olarak görür. Ona göre sevgi güçlülerin duygusu değil, insanı zayıflaştıran bir tutkudur. Modern felsefede ise Alain Badiou aşkı bir olay olarak tanımlar. Aşk iki farklı dünyadan gelen bireyin ortak bir hakikati kurma çabasıdır. Bu olay kişinin dünyayı yeniden kurma biçimidir. Slavoj Žižek ise aşkı bir tür eksiklikten doğan sapma olarak ele alır. Aşk eksiktir çünkü sevilen asla tamamen bilinmez. Buna rağmen bu bilinmezliğe rağmen kalmak aşkın devrimci yanıdır. Aşkın şüphesiz en etkileyici olan bölümü ilahi aşka dönüşümüdür. Tasavvuf aşkı Tanrı'ya ulaşmanın en yüksek mertebesi olarak tanımlar. Hallacı Mansur'un Enel Hak sözü benliğin yok olduğu ve sevilenle bir olunduğu hali anlatır. Yunus Emre'nin dizelerinde aşk, Allah'ta yok olmanın, varlığını ona armağan etmenin yoludur. Mevlana'nın Mesnevisinde aşk döngüseldir. Aşk nedir der ve benlikten geçmektir der.
Tasavvufa göre insan Allah'ın nefesinden yaratılmıştır. Bu ilahi nefes insanda Tanrı'ya duyulan özlemi ve aşkı taşır. İnsan bu dünyada bir yabancı gibi gelir çünkü asıl vatanı ruhunun kaynağı olan Tanrı'dır. Bu nedenle tasavvufi aşk bir hatırlayış ve dönüş arzusudur. Aşık, maşukta Tanrı'nın yansımasını arar. Sevilen aslında Tanrı'nın cemalidir. Ancak bu büyük aşk aşığın kendi benliğini, nefsini tamamen terk etmesiyle mümkün olur. Bu fena halidir. Aşık yok olur. Çünkü dediğimiz gibi aşkın gerçek nesnesi yaratıcıdır ve onun dışında her şey yok olmaya mahkumdur ve aşk yok olmaz. Bu aşamadan sonra beka hali gelir. Bu ise Tanrı ile birlikte var olma halidir. Burada artık ben yoktur. Sadece o vardır. İşte bu da birliğin, vahdeti vücutun sırrıdır. Sinemada bununla ilgili çok güçlü örnekler vardır. Baba Aziz filmi tasavvufi aşkın güçlü ve berrak simgelerindendir. Filmde dede torununa çölü aşarak bir toplantıya gitmeyi öğretirken aşkın biçimi değil, niyeti önemli hale gelir. Filmdeki tema şudur aslen: gerçek arayış sonuçtan ziyade yolun kendisidir. Baba Aziz ölümü tıpkı Mevlana gibi Tanrı'ya kavuşma olarak görür. Aşk burada ölümle değil, sonsuzlukla eş anlamlı hale gelir. Peki aşk hep iyi midir? Peki şeytan bu işin neresinde derseniz o da içine düşmüş. Şeytan İslam mitolojisine göre cinlerdendi ama melekler arasında yükselmiş, Tanrı'ya büyük bir ibadet ve aşk ile bağlanmıştı. Binlerce yıl Tanrı'ya secde etmiş ve onun aşkı ile yanmıştı. Yani şeytanın isyanı aşkın en lanetli makamını yaşamasıydı, kıskançlık ve ardından gelen kibir. Şeytan Tanrı'ya senden başkasına secde etmem derken ona olan bağlılığını ifade ediyor. Ancak o topraktan yaratıldı derken kıskançlığına bir de kibir ekleniyordu. Tasavvuf ve felsefede bu durum aslında uzun süre tartışılmıştır. Şeytan Tanrı'yı seviyor muydu? Yoksa kendi aşkına mı aşıktı? Eğer gerçekten Tanrı'yı sevseydi onun emrine itaat etmesi gerekmez miydi? Bu yüzden mutasavvıflar buna nefsani aşk, yani şeytani aşk demişlerdi. İşte kimileri bu duruma aşkın yozlaşması, yani şeytanın oyunu der. Modern anlamda değerlendirildiğinde aşkın şeytanileştirilmesi insanın aşkı bir tapınma biçimine dönüştürmesiyle başlar. Bir insana, nesneye, güce aşırı bağlanmak onu Tanrı'nın yerine koymak anlamına gelir. İşte şeytanın iddiası da budur. Ben yalnızca sana secde ederim dedim ama bak insanoğlu her aşık olduğuna tapıyor demektedir. Çünkü tasavvufta insan başka bir şeye aşık olduğunda onun Tanrı'nın tecellisi olduğunu unutur ve onu mutlaklaştırırsa aşk artık ilahi değil şeytanidir. Eğer insan artık aşık olduğu kişiye tapmaya başlarsa, onu tanrı gibi görürse aşk artık kutsal değil, tehlikelidir. Bu da şeytanın kurduğu en büyük tuzaktır. Şeytan son ana kadar sanırım aşkından vazgeçmeyecektir. Ama onun aşkı yakıcı, yıkıcı, acı ve lanetli bir aşka dönüşmüştür. Aşk yüce bir şey olsa da en büyük sapma da olabilir. O yüzden tehlikelidir. Yavaş yavaş bilimde aşk ve günümüze gelmeden sinemaya uğramadan geçmek de olmaz. Sinemada birçok aşk filmi görürüz. Hatta çoğu kült aşk filmini defalarca izlemişizdir. Onları burada detaylandırmaya gerek yok. Ancak aşk öyle bir temadır ki çoğu filmde araya ustaca yerleştirilmiş o birkaç dakikayı çıkarsan bütün film çökecek hale gelir. Matrix filmini izleyenler bilir. Filmde Trinity'nin Neo'ya olan aşkı onun ikinci kez doğmasına vesile olur. Kahin ikinci hayatında seçilmiş kişi olacağını söyler Neo'ya. Trinity'nin öpücüğü Neo'nun ölümden dönmesini sağlar. Bu aşk sistemin yani Matrix'in öngöremediği bir bug olduğunu gösterir. Sistemsel olarak aşk hesaplanamaz. Çünkü irrasyoneldir. Yüzüklerin Efendisi serisinde Arwen ölümsüzlüğünden vazgeçerek Aragorn'u seçmesi aşkın fedakarlık boyutuna bir örnektir. Isildur'un kılıcının yeniden dövülmesi ve Aragorn'un bu kılıçla savaşı kazanması aşkın kaderi değiştirebileceğini kanıtlar. Aşk burada bireyleri değil, tüm ulusları, tüm dünyayı bile etkilemektedir. Evet, dakikalardır anlatıyoruz. Bunların hepsi masal da olabilir, efsane de olabilir. Peki bunların geçerliliği nedir derseniz, işin aslına bilim ne diyor, bilim aşka nasıl bakıyor derseniz şimdi o bölümdeyiz. Öncelikle bilim aşkı birçok etkene ve unsura bağlar. İlk olarak biyokimyasal süreç, dopamin, serotonin ve oksitosin gibi hormonların salgılanması, nörolojik süreç, bu süreçte beyinde aktive olan bölgeler, alkol, sigara, kumar gibi bağımlılıkta aktive olan bölgelerle aynıdır. Yani aşk bir nevi bağımlılıktır. Tabi bunların yanı sıra evrimsel psikoloji de devreye girer. Türün devamı için olmazsa olmaz bir yapıdır. Uzun vadeli bir birliktelik yavruların sağlıklı ve uzun yaşama şansını artırır. Bunları biz fark etmesek de içgüdüsel olarak yapıyoruz ve biliyoruz. Psikolojik kuramlar yani çocukluk deneyimleri bu aşamada etkilidir. Bu konuda uzun yıllar araştırma yapmış Robert Sternberg'in vardığı sonuçlara bakarak aşkın 3 ana bileşeni olduğunu görüyoruz. Birinci bileşenimiz yakınlık ve samimiyet. Ortak aktivitelerden keyif almak, konuşmaktan keyif almak, yardımlaşmak, yani bizim sık sık duyduğumuz derdimizi paylaşıyoruz, birlikte çok eğleniyoruz, güzel vakit geçiriyoruz ilişkileri işte bu maddeye giriyor. Tabi bu durumlar arkadaşça görülse de çekimi de artıran etkenlerdir.
İkinci unsurumuz ise tutku ve ihtiras. Karşıdaki insana aşırı yoğun duygular, o insana takıntılı duyguların karşılığının olması isteği ve en önemlisi cinsel çekim. O yokken deli gibi onu görmek istemen, sürekli onunla seks yapmak istemen, onunla farklı fantaziler denemek istemen, sevişirken bütün dertlerini unutman ve dünyadan kopman, hatta onun tatminiyle kendini daha mutlu hissetmen, her saniye her dakika onu düşünmen, kontrolsüz bir şekilde aklında hiç çıkmaması, dünyada senin için sadece o varmış gibi hissetmen, mantığı devre dışı bırakman vesaire vesaire. İşte bu da ikinci maddemiz. Üçüncü unsurumuz ise adanma ve taahhüt. Kısa vadede birlikte ve uzun vadede planlar yapma duygularını içerir. Ben buradayım, senin için varım gibi şeyler söylemen kısa vade, yani adanma. Aynı eve taşınalım, evlenelim, hep birlikte yaşayalım gibi planlar kurman da ileriye dönük taahhütündür. İşte üçüncü maddemiz de budur. İşte sizin aklınızdaki o soru buralarda gizli arkadaşlar. Sizi üzen o aşklar muhtemelen üçünden bir madde gerçekleştiği için bitmiştir. Çevrenizde gördüğünüz uzun süreli mutlu çiftler, hiç kavga etmeyen çiftler, ölene kadar aşık olan çiftler dediğimiz insanlar bu üç maddeye de aynı kişide denk gelmiş insanlardır. Bu tabii düşük bir orandır. Bulması imkansıza yakındır. Ama mümkündür. Şimdi biraz daha detaya inelim. Bu üç maddede birbiriyle etkileşim içindedir ve bu üç maddede bize 8 maddelik bir aşk çeşitliliği sunar. Birinci maddemiz olmayan aşk. Yani adından da anlaşılacağı gibi az önce saydığımız 3 maddenin 3'ü de yoksa aşk yoktur. Arkadaşlarımızla, iş yerindekilerle olan ilişkimiz budur aslında. İkinci maddemiz dostça aşk. Burada arkadaşlıktan ziyade aşk vardır yine de. Ancak gerçek bir arkadaşlık ilişkisi olsa da arkadaşlıktan farklıdır sadece. Yakınlık ve samimiyet içerir. Yani yukarıdaki maddemizden birincisini içerir. Ancak tutku ve adanmışlık yoktur. Üçüncü maddemiz delicesine aşk. Herkesin köpek gibi seviyorum dediği şeyin temeli budur. Burada ana üç maddemizden yakınlık ve adanmışlık var mı bilmeden tutkuyla bağlanma durumudur. Bu tarz ilişkiler şimdilerde sizin love bombing dediğiniz şeydir aslında. Şehvet için bir araya gelinir, sözler verilir, uçulur, kaçılır ve ihtiras rüzgarları dağıldığında büyük kavgalar, tutulmayan sözler, delicesine seksin, delicesine kavgaya dönüşmesine neden olan bir türdür. Bu türü sağlıklı ilerletip samimiyet, daha sonra da adanmışlığa götürebilirseniz imkansız aşkı elde edebilirsiniz. Ancak bu çok zor bir durumdur. Şehvet durumu bittikten sonra muhtemelen bununla 2 gün bile aynı evde kalınmaz, yaşanmaz kafasına girmeniz muhtemeldir.
Dördüncü maddemiz boş aşk. Burada sadece adanmışlık ve taahhüt var. Diğer hiçbir etken yok. Sanırım buna örnek olarak görücü usulü aşk verilebilir. Beşinci maddemiz romantik aşk. Yakınlık ve samimiyet ile tutku ve ihtirasın bir araya gelmesiyle oluşur. Yani bir ve ikinci maddelerimizden oluşur. Sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da birbirine bağlıdırlar. Bu aşk çeşidi mükemmel aşka en yakın çeşit diyebiliriz. Sadece adanmışlık ve taahhüt yoktur. Ancak diğer her şey bunlar olmadan da yolunda gidebilir. Nereye kadar gider orası tam bilinmez. Ama sonuçta mükemmel aşk da değildir. Altıncı maddemiz arkadaşça aşk. Burada da 1 ve 3. maddeler girer işin içine. Yakınlık ve samimiyet ile adanmışlık ve taahhüt vardır. İçinde ihtiras ve tutku yoktur. İhtiras, arzu gibi duyguları kaybetmiş, uzun süreli ilişkilerde, evliliklerde görürüz bunu en çok. Yani sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti, repliği tam buna göre bir durum. Yedinci maddemiz budalaca aşk. Burada da yakınlık ve samimiyet yoktur. Ancak tutku, ihtiras ile adanmışlık vardır. Hayal etmekte bunu biraz zorlanabiliriz. Uzun vadeli planlar yapıyorsun. Tenler de uyuşuyor ancak kafalar uyuşmuyor. Sohbet, eğlence falan yok. İşte o 3. sayfa haberleri, şiddetli geçimsizlik, boşanmalı sonuçlar genelde bu maddemizden çıkıyor. Ve geldik son maddemize. 8. maddemiz mükemmel, yani eksiksiz aşk. Filmlerde gördüğümüz o ütopik aşklar var ya, onlar bunlar işte. Gerçek hayatta sadece çok az insana nasip olan bu aşk çeşidi bizim ana 3 maddemizin de bir araya gelmesiyle oluşur. Hem samimi, hem tutkulu, hem de adanmışlık içeren aşklardır bunlar. İdeal çift, ölene kadar aşık, sürekli sevişen, bıkmayan çiftler işte bunlardır. Araştırmalara göre bazı çiftler 20 yıl sonra dahi MR taramalarında ilk günkü gibi dopamin üretmeye devam edebiliyorlar. İşte bunlar bilimsel olarak mükemmel, eksiksiz aşk yakalandığında olabiliyor. Aşk neden evlenince bitiyor? İşte cevabını aldınız. Evlilik aşkı öldürmüyormuş. İnsanlar uyumsuzmuş. Ölene kadar aşık olmak bilimsel açıdan mümkün. Gerisi size kalmış. Tabi içinizde karartmayın. Araştırmanın sonucunda bazı aşklarda eksik maddeler çabaya bağlı olarak tamamlanabiliyormuş. Yani ikisi tamam, bir madde eksik diye kimseden ayrılmayın. Eksik maddeyi tamamlamanız mümkün. Bu da kanıtlanmış bir durum ve tabii ki sizin çabanıza kalmış bir şey. Aşk demişken hayvanların garip davranışları ve bağlılıklarına da bakmadan olmaz. Bilimsel araştırmalar pek çok hayvan türünde eş seçimi, yavru bakımı ve uzun süreli bağlılık gibi davranışların duygusal bir altyapıya sahip olduğunu gösteriyor. Misal kurtlar, kuğular, kunduzlar, penguenler gibi bazı türler ömür boyu tek eşli kalabiliyor.
Şempanzeler sosyal bağları güçlendirmek için fiziksel temas, sarılma, öpüşme gibi davranışlar sergileyebiliyorlar. Filler yas tutuyorlar. Köpekler sahiplerine aşka çok yakın bir bağlılık gösteriyorlar. Bu davranışlar tabii ki insana benzer standart bir aşk hali değildir. Ancak bağlılık, sadakat ve özveri gibi aşkın yapı taşlarını içerirler. İnsan aşkı ile hayvan aşkı arasındaki en büyük fark bilinç meselesidir. İnsanlar aşkı anlamlandırır, idealize eder ve metafizikleştirir. Hayvanlar ise içgüdüsel bir bağ kurar. Ancak bu bağın soyut anlamına dair bilinçleri, herhangi bir fikirleri yoktur. Bu nedenle hayvanlar aşık olur mu sorusuna verilecek en iyi cevap bizim gibi mi demektir. Evet, aşk Tanrı'nın veya yaşamın insana verdiği en büyük hediye olabilir. Aynı zamanda hem Tanrı'dan hem yaşamdan uzaklaştıran en büyük zaaf da olabilir. Kimi zaman cennetten düşen, kimi zaman düştüğü yerden Tanrı'ya ulaştıran bir köprüdür. Kimi zaman hayattan koparan, kimi zaman hayata tutunduran bir etkendir. Bazen kontrolün tek çıkmazıdır. Tıpkı Matrix filmindeki gibi eğer dünya bir sistemse aşk onun tek bug'ı, tek açık penceresi, tek kontrol edilemeyen değişkenidir. Ama aşk insanı dönüştüren, geliştiren ve ölümsüzlüğe inandıran, öyle hissettiren o anın tek sahibidir. Bu yönüyle aşk sanırım insanın dünyadaki hem sınavı hem de cevabıdır.